İnsanları depremde hayat kaybına sebep olan şeyler aslında deprem değil, ihmaller zinciridir.
Uzaktan eğitim gören öğrenciler hazırladıkları videoda Kızılay Deprem ve Afet Tim Lideri Halil Şen ile röportaj yaparak evlerde oluşturulacak koruma üçgeni hakkında bilgi aldılar. Şen, röportajında hayat üçgeni çok önemlidir. Hayat kaybına sebep olan deprem değil, ihmaller zinciridir. Yapılması gerekenler çök kapan hareketini uygulamak ve tutunabiliyorsak tutunmak. Yapılmaması gerekenler ise deprem esnasında asansöre binmek, tahta masalara saklanmak. Yaşadığımız evlerde aile bireyleriyle birlikte tehlike avı yapmalıyız. Mobilya ile ev sallantı esnasında aynı harekette bulunmayacağından mobilyalarımızı sert bir malzemeyle değil de esnek ve hareket edebilen malzemelerle monte etmeliyiz dedi. Videoda ayrıca uygulama grubu öğrencileri evlerinde oluşturdukları altın üçgenleri fotoğraflayarak belirttiler.
Deprem ne zaman ve hangi büyüklükte olacağı bilinmeyen bir doğa olayıdır. Aktif fay hatlarının bulunduğu bir ülkede yaşamaktayız. Ülkemizde her an deprem olma ihtimali vardır. Ama insanları depremde hayat kaybına sebep olan şeyler aslında deprem değil, ihmaller zinciridir. Bu ihmaller zincirini göz ardı etmememiz lazım. Bulunduğumuz yapıları kontrol etmemiz lazım. Yaşadığımız evlerde aile bireyleriyle beraber tehlike avı yapmamız lazım. Mesela tehlike avı nedir? Şu dolap beni nasıl öldürebilir? Veyahut da bu dolap benim evden çıkmama engel olabilecek bir yapı mıdır? Mobilyalarımızı kati suretle sabitlememiz gerekiyor. Ama sabitlerken de hani birçok videolar var. Bazı şeylere dikkat etmek lazım. Mobilya ile duvar, yani ev sallantı esnasında aynı harekette bulunmayacağı için sert bir malzemeyle mobilyayı monte etmeyeceğiz. Esnek, hareket edebilen bir malzemeyle ki devrilip kapıdan çıkışımıza engel olmasın. Bu en önemlisi. Ondan sonra yapılmaması gereken şeyler boyutunda da deprem esnasında panik yapmamamız lazım kesinlikle. Çocuklarımız varsa evde çocuklarımızı güvenli bir bölgeye, işte depremde hani tehlike avına çıkacağız dedik ya, bu tehlike avında ilk önce tespit edeceğimiz şey sallantı olduğu anda biz ailemizde nereye saklanacağız? Kendimize bir yaşam üçgeni oluşturmamız gerekiyor. Mesela şunu örnek veriyorum. Bu demirden sağlam bir yapıdır. Burada sallantı olduğu esnada ben iş yerimdeyim. Burada da olabilir. Çünkü depreme nerede yakalanacağımız kesinlikle belli değil. Veyahut da hangi boyutta olacağı belli değil. Ve veyahut da bu bina çökecek mi çökmeyecek mi? Belki kaçmaya fırsatımız olmayacak. Ne yapacağız? Hemen burada masaya şu şekilde gelip çök, kapan, tutunabiliyorsan tutun. Niye? Çünkü sallantı şiddetli olduğu esnada yere düşebilirim. Düşmemek için bir yere tutunman gerekiyor şu şekilde. Bu bir koltuk olabilir. Yatak bazalar biliyorsunuz içi demir profil olduğu için sağlamdır. Yatak kenarında olabilir. Yani sağlam beyaz eşyalar bu konuda çok. Zaten depremlerde fotoğraflara vesairelere baktığınız zaman hayat üçgeni dediğimiz şu gibi dayanmış beton altında yaşayan insanlar var. Yani afette enkaz altından çıkartılan insanların birçoğu bu boşluklar sayesinde hayatta kalıyor.
Bu çok önemli bir şey. Yapmamamız gereken kısımsa merdivenlere kaçmayacağız. Asansöre katı surette binmeyeceğiz. Kapı eşiklerine, normal bildiğimiz tahta masalar, bu bilinen en büyük yanlışlıklardır. Bunların altına saklanmayacağız. Veyahut da camdan atlamaya kalkmayacağız. Bu çok önemli.
Malum hani.
Bir deprem olduğunda biliyorsunuz iletişim ağları kesiliyor. Aynı şehirde bulunanlar birbirini arayamaz ama farklı şehirde arayan oturanlara ulaşabilirsin. Mesela benim babam Kastamonu'da yaşıyor. Çocuklarıma diyorum ki böyle bir olasılıkta babamı arayacaksınız. Ben buradayım, iyiyim diye haber vereceksiniz. Hepimiz oraya alışacağız. O bize ulaşması çok daha kolay çünkü. Şehir dışından buradaki hat çok daha kolay.